Milyonların beklediği asgari ücret pazarlığında son toplantı bugün gerçekleşti. Toplantının ardından açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, yeni asgari ücretin %34 zamla 11.402 lira olduğunu açıkladı.
2023 yılının ikinci yarısında geçerli olacak brüt asgari ücret tutarı 13.414 lira. Net asgari ücret tutarı 11.402 lira olarak belirlenmiştir. Yaptığımız bu artışla <clears throat> %34 gibi enflasyon oranının hayli üzerinde refah payını içeren bir oranla ara zammı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz üzere asgari ücret 1 Ocak'tan itibaren bir yıl geçerli olan bir düzenlemedir. Bugünkü açıklama emekçilerimizin enflasyona karşı alım gücünün düşmemesine yönelik yapılan bir ara zamdır. Açıklanan asgari ücretin vatandaşlarımıza ve milletimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Tüm milletimizin ve İslam alemimizin Kurban Bayramı'nda şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ramazan Bey gelin böyle. Hakan Server gelin şöyle.
Hakan
Gel Hakan.